Merhaba olsun, günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Nebahat Ayşe bacınız böyle çay içiyor. Bacılarım, kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, selametle. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Hayırlı günler olsun, hayırlı sabahlar olsun. Bugün salı. Bu bugünkü videom. Dedim sizinle bir paylaşma yapayım canlarım benim. Bizim Aksaray çok soğuk bugün. Kaç gündür soğuk. Kar yağmıyor da ayaz başladı. İnşallah bir daha yağar, bir daha yüzümüz güler bacılarım, kardeşlerim. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Ayşe bacının, Nebahat bacınızın videolarını izleyin, abone olun. Ablanız da ablo, he, ablana şey pardon, abonuzu sirgemeyin. İnşallah siz de iyisiniz. Sizlerle konuştuğum zaman sanki siz benim karşımdasınız. Hepiniz benim, benim bacısınız, kardeşlerimsiniz. Kendime dedim bir kanal, video, video çekeyim, paylaşma yapayım. Beğenirlerse, abone olurlarsa da Allah razı olsun. Beğenmezse de Allah razı olsun. Canlarım benim. Nebahat Ayşe bacınızın elinde bu geliyor. Ben suya giderken, yoğurt çalarken, he, ekmek pişirirken, sütlaç yaparken sizlerle video paylaşıyorum. Siz de izleyin ablanızı, abone olun. De ablanız memnun kalır. Ta Mayıs'ta bu yana hiç ablanız yükselmedi. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Hayırlısı ise olur. Yükselir. Kısmetimizde yoksa yapılacak bir şey yok. Yine de siz de burada YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Bu bugünkü videom. Ablam size biraz sonra atarım. Sizinle paylaşma yaptım. Dedim bir sorayım ne yapıyorlar, ne yapıyorlar bacılarım, kardeşlerim. Sabah kalktım işte namazımı kıldım. Şimdi de ikindi nevi, pardon öğlen namazımı kılayım. Dedim sizinle paylaşma yapayım, bacılarımla konuşayım. Burada beni kim izliyorsa izliyorsa geri hepinize günaydın olsun, hayırlı günler olsun, hayırlı haftalarınız gelsin. Allah hepinizin işinizi, gücünüzü rast getirsin. Selametle kendinize iyi bakın. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Burada kim beni izliyorsa izlesin. Burada hepsine hayırlı günler olsun. Nebahat Ayşe bacınızı izleyin, bacınızı abone olun canlarım benim.
Kendinize iyi bakın. Hepinize selametle. Canlarım benim, bacı kardeşlerim. Hasta yatanlara Allah şifa versin. Öğrencilere Allah kimseyi perişan etmesin. Kimse kimseye muhtaç etmesin. Havalar çok soğuk. Dışarıda kalanlara Allah hepsine e, hayırlı e, evlatlar kısmet etsin. Hepsine. Dışarıda kalanlara yardımcıları olsun. Allah hepsine hayırlı kapı açar. Sıcak bir yuvalara giderler, yardımcı olurlar. Rabbim Cenab-ı Allah kimseyi, kimsenin yuvasını bozmasın, kimse kimseye muhtaç etmesin. Yarım ekmeğin olsun, kuru ekmeğin olsun, kendi evinde otur kalk. Bir soğanın olsun yine yeter. Bir sıcak yuvan olsun. Kafanı e, yerleştirecek bir yer olacak. Rabbim cana bir Allah kimseyi perişan etmesin. Ya Rabbi, benim çocuklarım da içinde. Kış geldiği zaman Ayşe bacınız çok üzülüyor. Niye üzülüyor? Dışarıda kalanlar, sobası olmuyor, kömür olmuyor. Çok şey geçiriyorlar. Şu gelenler yazık. Kendi ülkesini terk edip geliyorlar. Dışarıda kalanlar. Diyorum ya, bütün e, herkese Allah yardımcı olsun. Kurban oldum Allah'a. Kar yağdı. İki gündür çok neşeliyim. Çünkü kar olmasa Cenab-ı Allah su olmaz, rızkımız olmaz. Hepimizi kaza belada esirgesin. Hepimizin çocuklarını, yavrularını. Nebat Ayşe bacınız uzatmasın. Geri burada hepinize hayırlı günler olsun. Hayırlı haftalar olsun. Burada hasta yatanlara, öğrencilere, dışarıda kalanlara Allah hepsi yardımcı olsun. Kimseyi perişan etmesin. Bacılarım, kardeşlerim, büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Bu bugünkü videom, bugün salı, saat şu an iki. Ayşe Nebat bacınız sizinle paylaştı. Size atacağım. Ablanızı izleyin. Ablanızı desteksiz bırakmayın. Ablanıza abone olun. Selametle bacı kardeşlerim.